De bir pik çizeceğini biliyoruz. Çin'de oldu. Devamında İran, İtalya, Avrupa, buralar odak olmaya başladı. Yeniden bir çıkış trendi oldu. O nedenle bu enfeksiyonun önümüzdeki 1-1,5, bilemediğiniz en fazla 2 aylık süreci bizim için son derece önemli ve bu dönemde panik asla oluşturmadan yapacağımız, alacağımız kararların daha çok ertelemeye yönelik, 1-1,5 ay sonrasına ötelemeye yönelik olmalı. Bu dönemin geçici olacağını ama bu dönemin geçici olması için de salgının yaygınlığını önlemek gerekiyor. Onun için kuralları mutlaka uygulayarak bu süreci vatandaşımızla birlikte yöneterek götürelim istiyoruz. Sizler de medya aracılık ederseniz biz daha mutlu olacağız.
Efendim bizler de dikkat efendim, tanı laboratuvarları açtırıyoruz demiştiniz efendim.
Tanı laboratuvarı attı.
O tanı laboratuvarlarında günde kaç test yapılabiliyor bir. İkincisi stokta ilaçlarımız yeterli mi? Hani hibrit diyoruz ya, hibrit tedavi
Stokta ilaçlarımız var.
Evet.
Hatta biz 2 hafta önce, 2 hafta da değil 3 hafta önce bir takım ilaçları sipariş ettiğimizde vaka mı var denmişti. O hazırlık dönemiydi. Dolayısıyla bu anlamda sorun yok. 2, laboratuvarla ilgili biz şu dönemde ihtiyaç olan yere hızla zaten çalıştırmak üzere açıyoruz. İstanbul'u açmadan önce Erzurum'da başladık biliyorsunuz. Niye? İran salgınından dolayı orada ihtiyaç fazlaydı. Hemen Erzurum'da başladık. Sonra İstanbul'da bu talep olunca İstanbul'da açtık. Önümüzdeki günlerde Adana, Samsun ve İzmir'de devreye girmiş olacak. İhtiyacın olduğu her yerde hızla devreye girer. Bu anlamda sorunumuz yok. Kit sorunumuz da yok. Rahat olabilirsiniz.
Ya bir de efendim kruz gemilerinin artık limanlara yanaşamayacağı var mı?
Evet. Yanaşamayan gemiler oldu.
Var. Yani öyle bir karar alındı.
Yanaşamayan gemiler oldu. Yani son dönem yanaşamayan gemiler oldu.
Böyle bir karar var mı efendim? Mesela
Yanaşamayan gemiler oldu. Sayın Bakanım buyurun, sizi dinliyorum.
Sayın Bakan, Galata Port açılacak Nisan'da.
Bir dakika, o ayrı. O ayrı. Bir dakika. Evet. Bir dinamik süreçteyiz. Her gün yeni kararlar devreye girebilir. Bu dönemde lütfen birlikte bu süreci iyi götürmeliyiz. Vatandaşımızı iyi bilgilendirmeliyiz. Herhangi bir panik havası oluşturmadan şu 1-2 aylık süreci rahat götürmeliyiz.